Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere koleksiyondan elimde gördüğünüz iki bin yirmi bir yılından Özbekistan yüz bin somun özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Hemen şu ortada gördüğümüz Hive şehrindeki İçankala Müzesi. İçankala surlarla çevrili bir iç şehir ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Hemen şurada sol tarafında da e, içindeki bir minarenin resmi var. E, bu aynı zamanda paranın güvenlik özelliklerinden biri. Hemen arkasında yine bir tane var ve ışığa göre birbirlerini tamamlıyorlar. Orada bir renk değişimi oluyor. E, hemen şurada sağ tarafta, şöyle şurada da Özbekistan haritasını ve e, İpek Yolu kervan rotalarını görüyoruz. Ve şurada sağ tarafta da e, gördüğümüzde Özbekistan'ın resmi devlet arması. E, burada sağda buğday, e, solda da pamuk var. Bunlar ülkenin en önemli tarımsal ürünleri. Ortada da bir kanat açmış hüma kuşu görüyoruz. Bu kuş mutluluk ve özgürlük sevgisini simgeliyor. Kanatların arkasında da güneş, Ceyhun ve Seyhun nehirleri ve bir dağ var. Şurada şöyle filigranda da şöyle biraz gözüküyor. Bir deve ve yüz bin rakamını görüyoruz. Deve de e, İpek Yolu'nun sembolü. Ve e, hemen şurada altta bir yazı yazıyor. Onu da hemen şimdi sizler için okuyayım. Ee, Özbek somu Özbekistan Cumhuriyeti'ndeki tüm ödemelerde nominal değerinde kabul edilmelidir diye bir yazı var. Evet, şimdi paramızın bu yüzü bu şekilde. Bir diğer tarafına da bakalım. Evet, hemen şurada şöyle bir eski bir para, bir antik bir sikke görüyoruz. Bu milattan önce birinci yüzyıldan Harezm gümüş parası ve yanında da onuncu yüzyıldan bir çömlek görüyoruz. Şöyle şurada gördüğümüzde şu ortadaki de e, Angakala arkeolojik kalıntıları. Şurada gördüğümüzde yine paranın e, güvenlik özelliklerinden biri geleneksel bir motif. Işığa göre e, değişimler oluyor. Böyle bir parlamalar oluyor. E, şuradaki gördüğümüzde yine o minare. Ön tarafta da olan ve ışığa göre birbirlerini tamamlayan, renk değiştiren. Ve yine şurada altta da bir yazı var. Onu da şimdi sizler için okuyayım. Özbek somunun sahteciliği kanunlara göre cezalandırılır. Böyle ilginç bir yazı da var burada ve paranın hemen şurada e, tarihini de görüyoruz, iki bin yirmi bir. E, paramızın boyutu bu arada yüz elli ikiye altmış dokuz milimetre ve e, bu elimde gördüğünüz para çil kondisyonda ve e, değeri de yaklaşık yüz yetmiş lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Eğer halen kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.